E, kanalımızın sadece logosu değişiyor. İsmi, ismi değişiyor. Bunu bir, bir nevi Fox markasının yeniden markalaştırılması gibi bakabiliriz. Bundan sonra kanalımızın ismi NOW olacak. Yayın politikamızda hiçbir değişiklik olmayacak.
Peki sebebi nedir? Yani neden bu isim değişikliğine gerek oldu?
Biliyorsunuz yaklaşık beş yıl önce The Walt Disney Company, Fox kanallarının da içerisinde bulunduğu çok büyük bir satın alma yaptı. Şirket satın alması yaptı. Bu anlaşmanın bir gereksinimi olarak da ismimizin değişme zamanı geldi. Onu gerçekleştiriyoruz şu anda. Baş...
Tamamen teknik bir prosedür ya.
Tabii ki başında da belirttiğim gibi beş senedir zaten aynı yayın politikasıyla devam ediyoruz. Bundan sonra da bir, bunda da bir değişiklik olmayacaktır.
Peki ya Fox Haber? Biraz Fox Haber'den de bahsedersek.
Fox Haber e,
İçerikleri.
bugün e, haberimize e, NOW Haber olarak kapatacağız hayırlısı, hayırlısıyla. E, haber haber bültenlerimiz biliyorsunuz en fazla izlenen e, bülten bültenleri yıllardır, uzun, uzun yıllardır. E, burada e, öncelikle e, Fox Haber'in başında Doğan Şentürk liderliğinde cesur, güvenilir, e, gazetecilik etiği yüksek bir ekibimiz var. Bu her gün daha da artarak devam edecektir. E, her zaman orada halkımızı doğru şekilde bilgilendirmek için e, çok büyük eforla çalışıyorlar. Bu da devam edecektir. Bir, başka bir politika değişikliğimiz olmayacaktır. Belki Doğan Hocam bir şeyler de söylemek ister.
Genel Müdürümüz Cenk Bey'in de söylediği gibi içerik değişmeyecek. E, haberde de sormaya, sorgulamaya, saklamamaya devam edeceğiz. Hem senin bülteninde, hem İlker'in bülteninde, hem Gülbin'in bülteninde, hem Ezgi'nin bülteninde e, ve programlarımızda. E, yani eskilerin deyimiyle e, mazruf aynı, zarf değişiyor.
Yani yayın politikasında, içerikte.
Bir değişiklik yok. Yine haber bültenlerimizle halkımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ve programlarımızda, dizilerimizde de halkımızı eğlendirmeye devam edeceğiz.
Peki herkes ulaşabilecek mi? Aynı şekilde izleyebilecek mi? Bulabilecek mi? Herkes aynı yerde bulabilecek mi?
Tabii ki izleyicilerimizin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Ee, şu anda e, kanalımızı nereden izliyorlarsa, hangi içerik sağlayıcısından izliyorlarsa e, aynı kanal numarasında, aynı frekansta izlemeye devam edecekler. Hiçbir değişiklik yok.
Peki nasıl telaffuz edeceğiz bir yandan da ya? Bu da <laughs> şimdi çok zorluyor.
Biraz onu e, ilk senle test edeceğiz.
Nasıl telaffuz?
E, İlker'le test edeceğiz yarın sabah. Ondan sonra senle test edeceğiz.
Yok, bana da rastlayacak.
Sana da rastlıyor tabii.
E, Now diyoruz. Now olarak now.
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 E, şimdi demek.
Şimdi haber.
Şimdi.
Şimdi hemen.
Şimdi haber. Hemen şimdi haber.
Haber şimdi. Şimdi haber.
Bir de taze hissi
Now haber.
Now haber.
de veriyordu.
Aynen.
Yani hemen şimdi dedik, bugün de zaten etiketimize ver.
Etikette bu tabii.
Çok da mesaj da geldi. Yani çok da olumlu şeyler duyuyorum, görüyorum. Ya böyle şeyler bazen insanın hayatına yenilik de getiriyor. Yani
Evet tabii. Kesinlikle.
şimdi Efendim.
Aman Selçuk. <laughs> Yani bir şey yok değil mi?
Tedirgin olmayın, tedirgin olmayın. Bir şey yok. Sakin olun. Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Efendim, gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bunun içindeki suyu
İçeriklerimize değişmediği gibi senin içtiğin suyu da aynı su.
Selçuk'un kupasının suyu da değişmiyor.
siz de, siz de şimdi size de getirdiler tabii. Onları da koymanız lazım herhalde, değil mi?
Hı, evet.
Evet, biz de bunu koyalım.
Evet efendim. Kupalarımızı da değiştirdiğimize göre
Evet. Şimdi e, değişim zamanı. Hı.
herkes bekliyor.
Herkes, herkes bekliyor. Daha kimseyi daha fazla bekletmeyelim. Now, şimdi değiştirebiliriz arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık. Bu arada çok güzel de bir e, bu, bununla ilgili çok da güzel mesajlarla örülü.
Evet.
Çok da ilginç. E, bundan sonra herkesin göreceği tasarlanmış çok ilginç programlar var.
Evet.
E, ama bizim bir açımızda burası için bir de başka önemi var. Yani bu yılın.
Evet. Çok enteresan bir tesadüf. Fox bundan yaklaşık on sekiz yıl önce yine bir Şubat ayında, yirmi dört Şubat'ta da Fox, Fox markasına dönmüştü.
yirmi dört Şubat.
Ne tesadüf ki bugün yine Şubat ayındayız. on sekiz yıl, yaklaşık on sekiz yıl sonra ve şu anda Now'a dönüyoruz. Hayırlı olsun diyelim.
O değişimi
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
de, o logoyu da yine ana haberde değişmişti.
Şimdi, şimdi
Ee, o da yirmi dört Şubat yine ana haberde ve şimdi yine ana haber.